Arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine sizlere faydalı olabilecek bir video. Ekranda da gördüğünüz gibi WhatsApp'ta yanlış gönderilen mesaj nasıl düzeltilir? Bunu sizlere göstereceğim. Önceden bu özellik WhatsApp'ta yoktu. Daha sonradan geldi. Önceden yanlış yazdığımız bir mesajı siliyorduk. Bu da karşı tarafta işte ne yazdıydı acaba diye size dönüşler oluyordu. İşte bunu düzeltmek için WhatsApp e, ya, yanlış gönderilen mesajı düzeltme özelliği getirdi. Epey oldu arkadaşlar. Bilenler var, bilmeyenler var. Ben de bu özelliği kullanmamıştım daha önce. Bu özelliğin nasıl olduğunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Öncelikle WhatsApp'ımıza giriş yapıyoruz. WhatsApp'ta birine mesaj göndereceğiz. Ben burada yazdım arkadaşlar. Yanlış yazdım diye bir yazı yazdım. Yani yanlış bir yazı yazdım. Bunu göndereceğim ve daha sonra bunu nasıl düzeltiriz onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu yazıyı gönderiyoruz. Gönderdikten sonra arkadaşlar bu yazıyı düzeltmek için yapmamız gereken, parmağımızı yazının üstüne basılı tutuyoruz. Bu aşamada sağ üst köşede üç nokta var, görüyorsunuz. Bu üç noktaya basıyoruz ve burada açılan sayfadaki seçeneklerden düzenle seçen, seçeneği var. Bu düzenleye basarak giriş yapıyoruz ve şimdi bu yanlış yazdığımız yazıyı yanlış yazdım şeklinde doğrusunu yazıyoruz ve yazdıktan sonra arkadaşlar yan tarafta bulunan yeşil e, tik işareti var. Buraya basıyoruz. Bastığımızda tamam uyarı ekranı var. Buna da tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda yanlış yazdım yazısı düzenlendi şeklinde yazı da var orada, görüyorsunuz. Böylelikle yanlış bir mesajı, yalnız yanlış bir ifadeyi, yanlış bir tarihi bu şekilde rahatlıkla silmeden düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu kullanışlı güzel bir özellik. Siz de kullanın. Ee, silmeyin. Yani silmek daha zor, bu daha kolay. Karşı tarafta sildiğiniz zaman acaba ne yazdıydı, kötü bir şey mi yazdıydı şeklinde düşünceler olabiliyor. Veya size soruyor, sen mesaj atmışsın, ne yazmıştın o sildiğin mesaja şeklinde dönüşler alıyorsunuz. İşte bunu engellemek için bu özellik güzel bir özellik. Umarım sizlere bu videom faydalı olacak. Siz de bu özelliği kullanacaksınız.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube'un güzel özellikleri var. Süper teşekkür ve e, üye olma özellikleri. Bunlar bizim kanalımızı geliştirmek için önemli. Bunları da değerlendirirseniz memnun oluruz. Yeni, faydalı, güzel videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalım olan Bilgi ve Eğlence Zamanında kalın.